Arkadaşlar bu Şişhane tarafı yoğun mu? Kasımpaşa'dan kaçılabilir mi?
Kasımpaşa'dan kaçabilirsin fakat kendinden kaçamazsın.
Anlaşılmadı arkadaşım.
Bu Unkapanı'nın orada uygulama var. Arkadaşlar kemerin oradan dönerse daha iyi olur. Zararın neresinden dönülse kârdır. Nasıl? Arkadaşlar tarlabaşı tıkalı dolapdere yönü açık mı? Dolapdere mühim değil, senin bahtın açık olsun. O kim o konuşan manyak kim?
<laughs> Sizin işler zor.
Memleket.
Nasıl?
Memleket.
<laughs> Abi buralıyım ya, ben buralıyım. Fikirtepe'liyim. Bir defa daha binmiştim sizin taksiye. Zaten ne hikmetse hep sizin taksiye biniyorum da ben.
Hayır şimdi neden sordum biliyor musun teyzemin oğlu? Geçen bu Göztepe tarafından yolcu aldım. Sivri şişman, sakallı, Hakan Aysev kalıplı bir arkadaş. Trafik yoğun. Psikopatım.
Estağfurullah canım.
Dedim hemşerim nereye gideceksin? Taksim'e gideceğim dedi. Bak.
Aa! La, ben de Taksim'e gidecektim ya.
Taksim'de de çalışma var. Trafik yoğun. Dedim Taksim'de ne yapacaksın? Dedi kardeşim işim var, Taksim'de işim var. Bak bana işim var diyor Taksim'de. Hani senin işin yok. Sen boş beleş insansın demeye getiriyor belki.
Bak ya ne kadar ayıp.
Tak çekersin elfoyu, şak inersin aşağı. Arkada ip var, halat. Ben bunu aynen paketlediğin gibi. Bu hastalığı geçince eski kereste fabrikası var. Oraya sallarsın bunu.
<laughs>
Allah'ım. Yine o taksici. Yine ortam gergin. Sakin Radi. Kural 1. Aracına bindiğin taksiciyle dost ol. Onunla empati kur.
Çok iyi etmişsiniz ya öyle yaparak. Ben de sizin yerinizde olsam aynını yapardım ya. <laughs>
Sen ne tarafa gideceksin?
Evet, ben de Taksime... Evet, taksi... Evet. Taksiyle diyorum. Taksiyle mi ne tarafa gideceğim diye sordunuz. Ne tarafa gideyim? Nasıl yapayım? Ne taraf uygundur sizin için? Nereyi tavsiye edersiniz?
Yok, Taksim yoğun olduğu için sordum. Yoğun olunca geriliyorum da biraz.
Anladım. Beşiktaş nasıldır peki? Hani en azından diyorum Beşiktaş'tan Taksim'e yürürüm. Lan Beşiktaş olur mu acaba? Uygun mudur?
Tıkalıdır.
Kural 2'yi unutma Radi. Bir takside sıkıntı yaratan sen olma. Sorun değil, çözüm üret.
Evet, o zaman ben Mecidiyeköy'de falan inivereyim o zaman.
Kapalıdır.
O zaman en iyisi siz beni köprüde atın. <laughs> Aman yani atın derken köprünün üstünde atın. Yani köprünün üstüne atın. Tabii gene siz bilirsiniz de hani nasıl şey yaparsanız artık.
Bir taksi macerası daha yenilgiyle bitiyor galiba. Yine kendime, korkularıma ve taksiciye yeniliyorum. Şuraya bak. Kendi iç sesimi duyamıyorum la.
Müzikten rahatsız olur mu?
Ay yok, olmum. Siz nasıl şey yaparsanız artık <laughs> keyfinize göre.
Dünyada ölelim sevgilim, dostlar sağ olsun, evleniriz belki.
Tünaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam. Uyuyor musunuz hocam? Nerede kaldınız ya?
Birazcık trafik vardı da. Bu aralar Taksim'de çalışma var ya. Taksim yoğun olunca dedik Beşiktaş'a inelim. Beşiktaş'ta kalabalıkmış. Dedik Mecidiyeköy'e gidelim de oradan aşağı kaykılırız. Mecidiyeköy'de tıkalı olunca Pendik'te bıraktı beni. Arabayı bırakacağım. Pendik'e gidelim dedi. Pendik'te ne işim var lan benim? Ben trt Ulus'a gideceğim. Beni trt Ulus'a götür. Diyemeyince tabii Pendik'te bıraktı beni. Oğlum ben mi hep aynı taksiye denk geliyorum? Yoksa memleketteki taksicilerin çoğu böyle mi ya? Allah Allah, ben anlamadım bu işi. Geçtik evladım sorulara. Evet sevgili izleyenler, geçtik efendim siz öğrencilerin suallerini cevaplandırdığımız şahsi sorular köşemize. İlk mektubumu şu anda açtım efendim. Bakalım hangi izleyenimiz nasıl bir yakarışta bulunmuş bizlere. Efendim Hakkari'den Asutay Kasis sormuş. İrkek arkadaşımı bizimkilerle tanıştırdım. 3-5 muhabbet derken zaman su gibi akıp geçti. Zannedersem Güzin ablaya yazılmış bir mektup. Yo Radi Hoca diyor. Allah Allah. Arkadaşım gittikten sonra direkt konuya girdim ve bizimkilere iyi, hoş, güzel çocuk değil mi diye sordum. Annem ve anneannem erkeğin güzeli olmaz, cebi güzel olsun yeter dediler. Hocam sizce neyi ima etmiş olabilirler? Cebi güzel olsun derken kastedilen cep telefonu mudur demiş Asutay Gassis. Vallahi kızım yani devir teknoloji devri biliyorsun, artık insanlar birbirlerini düğünlerde görüp sevmiyorlar veya ne bileyim çarşıda, pazarda, panayırda görüp birbirlerine aşık olmuyorlar. Artık devir sosyal medya devri. Twitter'da şunu yazmış, trending topic olmuş, öyle damat gelin buluyorlar kendilerine. Bence bir bakıma doğru bir söz bu. Tabi dolayısıyla iyi bir cep almak için iyi bir cebe ihtiyaç var. Bence doğru bir söz. Maalesef. Efendim sıradaki sorumuzu açtım. Samatya'dan gelmiş sorumuz Şevzat Kurna sormuş. Şevzat Kurna. Bu nasıl isim oğlum? Hocam hayırlı akşamlar, iyi akşamlar Şevzat. Şevzat. Kısa ve öz bir soru soracağım. Şimdi sağlık çalışanı olan hemşireleri nedense iğne vururken görüyoruz. Evet. Peki hocam bu arkadaşlar iğneyi kendilerine, çuvaldızı başkalarına batıracakken nedense iğneyi başkalarına batırıyorlar. Bu durumda atalarımızın kemikleri sızlamış, sözleri çiğnenmiş olmuyor mu? Ne dersiniz demiş Şevzat Kurna. Hassas bir izleyenimiz.
Şimdi sevgili evladım, bu konuda son durum şöyle. Sağlık Bakanlığı'nın çıkarttırdığı son bir genelgeyle hemşireler ve sağlık çalışanları atasözlerinden muaf çalışanlar haline getirildi. Sirsar mısın oğlum sen? Sirsar mısın oğlum sen? Hemşirenin görevi can yakmak değil, can kurtarmaktır. Tabii ki de çuvaldızı değil, iğneyi batıracaklar. Atasözlerini doğru düzgün algılayalım. Ve sıradaki sorumuz. Benim radyo hocanız sıkıntılarınızı çözmeye devam ediyor. Facebook sayfamıza gelen bir soruyla karşı karşıyayız. İsmini vermek istemeyen bir izleyenimiz. İsmini vermemiş. Bari nickini veredin oğlum. Nickini verdiler, nickini okuyaydık oğlum Facebook'tan. Merhaba hocam, ben İstanbul'dan yazıyorum. Adresini vermiş. Evliyim ve 4 ay sonra da bir bebek bekliyoruz. Hayırlısı olsun. Bebeğimize erkek ismi bulduk ama kız ismi bulamadık. Henüz cinsiyetini göstermedi. Nasıl göstermedi oğlum? Göstermedi derken doktor bakamamıştır. Çocuk niye göstermesin? Çocuk doğacağı zaman ortadadır her şey onun. Doktor görememiştir. Erkek olursa Ejder koyacağız. Kız ismi için bize bir öneride bulunur musunuz? Ejder sert ya. Ejder çok iddialı ya. Yani. Evladım şimdiden tebrik ediyorum. Kendi ismini vermemişsin fakat bebeğin ismini vermişsin. Ejder bana göre fazlacana sert. Yani sonuçta Ejder deyince benim aklıma iri yarı uzun bıyıklı bir adam geliyor. Yani çocuğa Ejder denince biraz garip olurmuş gibi geliyor. Benim sana tavsiyem, madem cinsiyet de hazır belli değil, madem bebek de size cinsiyetini göstermemiş, o zaman bence unisex bir isim korsan mutlu olursun. Deniz olur, derya olur. Bunlar ortalama isimler. Önce karar verirsin, ondan sonra da pişman olmazsın. Şimdiden nüfus kağıdını yazdır oğlum bence. Ve efendim geldik bir programın daha sonuna. Her zaman söylediğim güzel bir cümleyi sizlere bir nasihat edeyim. Ardından da aranızdan ayrılayım efendim. Her çorbanın içine az et suyu eklenir. Hafta içi her akşam Radi Hoca izlenir efendim. Yarın akşam da buradayım. Kaçırmayın. Esen kalın.
Jack, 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 he's a bringing.
3 kere 2 6. Elde kaç vardı? Elde 2 vardı. Ona, bir dakika, 3 kere 8 24. Elde var 2. O eldekini... Bu ne biçim yöntem la? Eldekini akıla tutmaktan sonucu unutuyoruz ya. Bu ne biçim yöntem?
Breed.